Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu Tidex borsası ile ilgili bir güncelleme videosudur. Bizler arkadaşlar diğer videomda sizlere tanıtmış olduğum Tidex borsasına KYK yani kimlik doğrulaması yaptık. Ve bizler buraya yatırım sağlamıştık. Hemen şöyle balans bölümüne geleyim. Buradan USDT. Ben direkt arkadaşlar FTXTR borsası kullandığım için oradan buraya USDT gönderdiğimde arkadaşlar 0 fee ile gönderim sağladım. Ama tabii ki buradan çıkınca da bir USDT fee kesti. Sıkıntı yok. Ben buraya USDT'mi gönderdim ve arkadaşlar tokenim hesabıma geldi. Hesabıma geldikten sonra buradan tekrar FTXTR borsama çıkışımı gerçekleştirdim. Ve burada airdrop bölümü var. Tekrar tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 20 tane TDX tokenim benim hesabıma tanımlandı. Bizler ne yapacağız arkadaşlar? Bizler burada 31 Mayıs'ı bekleyeceğiz ve burada kendi borsasında TDX'ler listelendikten sonra çıkış işlemlerini gerçekleştireceğiz. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar referans kasmaya çalışalım. Referans yapmaya çalışalım. Ne kadar çok referans yaparsak arkadaşlar bizim için o kadar daha iyi olacaktır ve getirisi de güzel olacaktır. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar Tidex borsasının linkini bırakacağım. Sizler de dilerseniz bu borsaya kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu airdrop'tan yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.